BIOS'un da ayarlanmasıyla birlikte neredeyse bilgisayarımızı kullanmaya hazırız. Yapacağımız son iş, hard disk sürücüsünü bölümlemek ve bir işletim sistemi yüklemek olacak. İşletim sistemini yükledikten sonra bilgisayarımız kullanmak istediğimiz diğer uygulamaları da yükleyebileceğimiz bir duruma gelecek. İşletim sistemi, bilgisayarınızda çalıştırdığınız uygulamaların sisteminizdeki donanımla iletişim kurabilmesini sağlar. Bir işletim sistemi yüklemeden bilgisayarınızı kullanamazsınız. Şimdi Windows X P yükleme adımlarını inceleyelim. Bilgisayarı açarak D V D sürücümüze Windows X P C D'sini yerleştiriyoruz. Sabit disk üzerinde bir işletim sistemi olmadığından bilgisayar Windows X P C D'si üzerindeki ön yükleme dosyalarını okuyarak kurulum işlemini başlatacaktır. Yükleme işlemini başlatmak için Enter tuşuna basmamız gerekiyor. Görüntülenen lisans sözleşmesini kabul ederek bir sonraki adıma geçmek için F sekiz tuşuna basıyoruz. Şimdi sabit diskimizi bölümlememiz ve formatlamamız gerekiyor. Sabit diski yeni kullanmaya başlayacağımız için diskin içinde şu anda herhangi bir bölüm bulunmuyor. Bölümleme, sabit disk sürücüsünde yapılan mantıklı bir ayrıştırmadır. Hard disk sürücüsünde örneğin dört farklı bölüm oluşturabilirsiniz. Her bir bölüm işletim sistemi tarafından farklı birer sürücü gibi görüntülenecektir. Yani tek bir sabit disk sürücüsünün içinde iki bölüm oluşturursanız Windows'ta bir C, bir de D sürücünüz olur. Oluşturduğunuz her bölümü aynı zamanda formatlamanız yani biçimlendirmeniz de gerekir. Biçimlendirme işlemi işletim sistemine göre değişir. Eğer Windows kullanıyorsanız farklı bir dosya sistemiyle, Linux veya başka bir işletim sistemi kullanıyorsanız tamamen farklı bir dosya sistemiyle sabit diskinizi formatlayabilirsiniz. Burada gördüğümüz gibi Windows kurulumu sabit diskin bölümlenmemiş kapasitesini gösteriyor. Şimdi bu alanda bir bölüm oluşturalım. Bunun için C tuşuna basarak ilerliyoruz. Bu adımda bölüm oluşturmak için kullanmak istediğimiz kapasiteyi belirtebiliriz. Buradaki değeri değiştirmediğimizde disk üzerindeki bütün alan tek bölüm olarak yapılandırılacaktır. Örneğin diski iki bölüm olarak yapılandırmak istiyorsanız buradaki değerin yarısını girebilirsiniz. Enter tuşuna basarak bölümü oluşturabiliriz. Burada oluşturduğumuz bölümün biçimlendirilmemiş olduğu belirtiliyor. Şimdi yine Enter tuşuyla kurulum işlemini başlatmak üzere bölümü biçimlendirebiliriz. Bir sonraki adımda kullanılacak olan dosya sistemini seçebiliriz. N T F S diğer dosya sistemine göre daha yeni, daha hızlı ve daha güvenli olduğu için bu seçim uygun olacaktır. Biçimlendirme işlemini özellikle de büyük bir sabit disk sürücüsüyle yaparsanız formatlama işlemi uzun sürebilir. Bunun için bu işlem sırasında bilgisayarınızı koruyan kesintisiz bir güç kaynağı bulunması yararınıza olacaktır. Enter tuşuna basarak biçimlendirme işlemini başlatabiliriz. Biçimlendirme işlemi sona erdiğinde işletim sisteminin çalışabilmesi için gerekli olan dosyaların sabit diskinize kopyalanması işlemi başlar. İşlem sonucunda kuruluma devam etmek üzere bilgisayar yeniden başlatılacaktır.
Sistem yeniden başladığında artık Windows işletim sistemi arayüzünde kurulum adımlarını tamamlayabiliriz. Ekranın altında kurulumun tamamlanması için gereken yaklaşık zaman görüntülenecektir. Bu adımda bölge ve dil seçeneklerini belirleyebiliriz. Listeden Türkçeyi veya diğer dillerden birini seçebilirsiniz. Next seçeneğiyle geçtiğimiz sonraki adımda adımızı ve varsa firma bilgilerimizi girebiliriz. Sonraki adımda Windows X P işletim sistemimize ait seri numarasını girmemiz gerekiyor. Bu numarayı doğru olarak girdikten sonra bir sonraki adımda bilgisayara atamak istediğiniz ismi seçebilirsiniz. İsmi belirledikten sonra bulunduğunuz konuma göre saat dilimini belirleyebilir, tarih ve saatin doğruluğunu kontrol edebilirsiniz. Bu adımda ağ seçenekleri belirlenebiliyor. Şu an için bir değişiklik yapmamız gerekmediğinden Next düğmesini tıklayarak bir sonraki adıma geçebiliriz. Seçmeniz gereken özel seçenekleri belirledikten sonra işletim sisteminin yüklenmesinin son aşamasına geçilerek sistem bu değerlere göre yapılandırılacaktır. Kurulum tamamlandığında yeniden başlatılacak olan bilgisayarınız açıldığında Windows işletim sistemi arayüzüyle bilgisayarınızı yönetmeye başlayabilirsiniz. Tebrikler! Sıfırdan başlayarak kendi bilgisayar sisteminizi oluşturdunuz. İçindeki bütün parçaları kendi ihtiyaçlarınıza göre seçtiniz ve bütün özelliklerini biliyorsunuz. Artık bilgisayarınızda bir sorun çıktığında rahatlıkla neden kaynaklandığını bulabilir, gerekirse parçaları yeniden söküp takabilirsiniz. Gelin hep birlikte sırayla neler yaptığımıza bir göz atalım. İlk olarak kendi bilgisayarınızı oluşturduğunuz zaman piyasada satılan bilgisayarlara göre ihtiyaçlarınızı fazlasıyla karşılayabilecek bir bilgisayara sahip olabileceğinizi öğrendik. Sonra bir kasa alarak bilgisayarımızı oluşturmak için ilk adımı attık. Daha sonra bilgisayarımızın üzerinde çalışırken dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden birinin elektrostatik boşalımdan korunmak olduğunu gördük. Kasayı aldıktan sonra yapmamız gereken şeyin güç kaynağını almak olduğunu da anlattıktan sonra anakartımızı seçtik. Tabii C P U olmadan anakart bir işe yaramayacağı için hemen ardından C P U'muzu monte ettik. Belleği olmayan bir bilgisayar düşünülemeyeceği için daha sonraki aşamada ihtiyacımızı karşılayacak kapasitede bellek ekledik. İşlemci ve belleğin anakarta yerleştirilmesinden sonra genişleme kartlarımızı yuvalarına yerleştirdik. Ve sıra ekran kartına geldi. Bilgisayar sistemimizi monitöre bağlamak için bir ekran kartı da taktıktan sonra uzun süreli bellekleri yani sabit disk ve optik disk sürücülerini de sistemimize ekledik. Bilgisayar donanımının tamamlanması için klavye ve fare de gerekiyordu. Bunları da ekledikten sonra bilgisayarımızın içindeki temel giriş çıkış sistemini yani BIOS'u da düzenledik. Son olarak da işletim sistemimizi kurduk. Bilgisayarımız artık kullanıma hazır. Bundan sonra donanımınızı dilediğiniz zaman yükseltebilir ve dilediğiniz aygıtı ekleyebilirsiniz. Sorunsuz çalışan bilgisayar sistemleri kurmanız dileğiyle.
Donanım rehberi.